Altın Anahtar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir zamanlar uzak bir köyde genç ve meraklı bir çocuk yaşarmış. Adı Karl'mış. Karl, çevresindeki dünyayı keşfetmekten ve gizemli yerleri araştırmaktan büyük keyif alırmış. Bir gün dedesinden dinlediği bir hikaye aklını başından almış. Altın anahtarın sırlarla dolu bir maceraya açılan kapı olduğu söylenirmiş. Karl, dedesinin anlattığı hikayeyi düşünerek uykuya dalmış. Rüyasında sihirli bir kuş altın anahtarı getirip ona vermiş. Kuş, "Altın anahtarla aradığın kapıyı açabilirsin ama yolculukta dikkatli olmalısın," demiş ve gökyüzünde kaybolmuş. Karl sabahın erken saatlerinde uyanmış ve içi heyecanla doluymuş. Gözlerini güneşin ilk ışıklarıyla açar açmaz hemen altın anahtarın onda olup olmadığını kontrol etmiş. Ve evet, altın anahtar elindeymiş. Anahtarın parlaklığı ona umut ve macera dolu bir günün başlangıcını müjdeliyormuş. Elinde altın anahtarı sıkıca tutarak maceraya atılmış ve uzun bir orman yolculuğuna çıkmış. Ormanın gizemli sessizliği Karl'ı daha da heyecanlandırmış. Adımlarını dikkatli atarak çevresini gözlemleyerek ilerliyormuş. Ormanın içindeki yosun kaplı kayaların üzerinden atlıyor, minik pırıl pırıl dereciklerin yanından geçiyormuş. Kuşların cıvıltıları ve hafif rüzgarın esintisiyle beraber yolculuğu adeta büyülü bir masalın içindeymiş gibi hissettiriyormuş. Uzun bir süre yürüdükten sonra ormanın içinde küçük bir açıklık bulmuş. Bu açıklıkta büyülü bir manzara onu karşılamış. Renk renk çiçekler, yemyeşil otlar ve binbir çeşit kelebek. Karl bu güzellik karşısında hayranlıkla durmuş ve doğanın büyülü gücüne şahitlik etmiş.
Ancak ilerledikçe yolun daha da zorlu hale geldiğini fark etmiş. Dik yokuşlar, sık ormanlık alanlar ve taşlı patikalar onun kararlılığını sınamış. Ama o pes etmemiş. Her engeli aşmaya kararlıymış. Attığı her adımda dedesinin ona anlattığı hikayenin gerçek olduğuna dair inancı daha da güçlenmiş. Günler geçmiş. Karl yolculuğuna devam ederken kendini bulmuş. Zorluklar ona sadece fiziksel gücünü değil, aynı zamanda içsel gücünü de keşfetme fırsatı vermiş. Onun azmi ve inancı, altın anahtarın getirdiği sırları çözme yolundaki en büyük yardımcısı olmuş. Sonunda yoğun çabalardan sonra yine bir açıklığa ulaşmış. Önünde muhteşem bir kapı belirmiş. Kapının üstünde altın anahtarın gireceği bir delik varmış. Karl heyecanla elindeki altın anahtarı titreyen elleriyle bu deliğe yerleştirmiş. Anahtar kapının kilit mekanizmasını harekete geçirmiş. Kapı sessizce açılmış ve Karl içeri adım atmış. Gördüğü manzara onun tüm çabalarını ve zorlukları unutturmuş. Rüyasındaki gibi muhteşem bir bahçe karşılamış onu. İnci gibi parlayan çiçekler, şarkı söyleyen kuşlar ve gökyüzünde dans eden renkli kelebeklerle doluymuş. Karl tüm bu güzellikler karşısında nefesini tutmuş ve gözlerini kamaştıran manzaraya hayranlıkla bakmış. Fakat bahçenin ortasında devasa bir ejderha durmaktaymış. Karl kalbinin hızla atmasına rağmen cesaretini toplamış ve yavaşça ejderhaya yaklaşmış. Ejderha alev saçan gözleri ve büyük kanatlarıyla görkemli bir şekilde durmaktaymış. Karl ejderhanın gözlerine bakmış ve içindeki korkuya meydan okumuş. Ejderha Karl'ı dikkatlice incelemiş ve korkusunu anlamış. Fakat ejderha hiç beklenmedik bir şekilde gülümsemiş ve yumuşak bir ses tonuyla konuşmuş. "Küçük yolcu, korkma. Ben sana zarar vermek istemem."
Karl, ejderhanın bu dostça tavrı karşısında şaşkına dönmüş. Yavaşça ileri doğru adım atmış ve ejderhaya biraz daha yaklaşmış. Ejderha Karl'a kendini tanıtmış. Ben bu bahçenin bekçisiyim. Seni buraya içindeki sevgi ve cesaret arayışın getirdi, demiş. Karl, ejderhanın sözlerini merakla dinlemiş. Ejderha ona bahçenin sırlarını anlatmaya başlamış. Her bir çiçeğin altında bir hikaye ve bir değer olduğunu söylemiş. Karl, ejderhanın anlattıklarını büyük bir dikkatle dinlemiş ve gözleri parlayarak çiçeklere bakmış. Ejderha Karl'a bir görev vermiş. Bahçedeki her çiçeğin altını kaldırarak saklı hikayeleri ve anlamları keşfetmesini istemiş. Karl, ejderhanın öğrettiklerini uygulamaya başlamış. Her çiçeğin altında bir umut, bir hayal ve bir gülümseme bulmuş. Her bir çiçeği kaldırdıkça içindeki sevgi ve anlayış daha da derinleşmiş. Günler geçmiş ve Karl bahçedeki her çiçeği inceledikçe içindeki değerleri daha iyi anlamış. Ejderha, Karl'ın azmini ve öğrenme isteğini takdir etmiş. Karl'ın gösterdiği sevgi ve merak bahçenin gerçek güzelliklerini keşfetmesine yardımcı olmuş. Sonunda Karl tüm çiçekleri incelediğinde ejderha onun önünde belirmiş. Ejderha Karl'ın omzuna hafifçe dokunmuş ve "Küçük yolcu, içindeki sevgi, merak ve cesaretle bahçenin gerçek hazinelerini keşfettin. Bu bilgelik ve anlayış senin en değerli hazinen olacak," demiş. Karl ejderhaya teşekkür etmiş ve bahçeden ayrılmak üzere harekete geçmiş. Ejderha ona yolculuğunda başarılar dileyip bir öğüt vermiş. Unutma ki gerçek değerleri keşfetmek için her zaman sevgiye ve cesarete güvenmelisin. Asıl altın anahtar senin içinde, demiş.
Carl altın anahtarı ile beraber bahçeden ayrılmış. Kalbi bahçenin sırları ve ejderhanın öğrettikleriyle doluymuş. Artık hayatına daha büyük bir anlam ve bilgelikle devam edecekmiş. Ve bu masal da burada bitmiş. Masalı beğendiyseniz ve uyku masalları eşliğinde uykuya dalmak isterseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.